Ne de PlayStation'a zam gelmedi. Bu bir fiyat güncellemesi.
Volki biliyorum.
Yani şöyle bakın olaya.
Spam yapsalar ben
Demek ki ekonomimiz o kadar iyi. Milletin cebinde o kadar para var ki biz bu Xbox'ı, PlayStation'ı Hollandalı Jonathan beş yüz birim paraya alırken biz on bin paraya alacağız. Dert mi? Değil kardeşim, değil. Değil. Vatan hainliği yapmayın.
Ben daha bir şey gördüm de.
Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok bekliyoruz.
Ben yirmi liraya sahne alıyorum Aksaray'da. Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Fenerleri kapatın. T'ye basın.
Feneri kapat. Haç çıkartıyorum. Kulüp Allah. Tövbe yarabbim.
Elinde balta var.
Dur.
Geliyor şu anda.
Elinde balta mı var?
Evet.
Ha geldi burada.
Çekelim. Dur dur nerede?
Geldi yakın. Onun
Oğlum tipe bak. Bu çocuğu adam sen gel. Evet evet. on dokuz.
Bu hangi oyun? Bak korku oyunlarını oynayabilirim.
Merdivende.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Yok öyle bir şey. dört, üç.
Ananı sikeyim. Hay. Abi iki. Boynum kırıldı. Boynum kırıldı.
Ananı sikeyim. <laughs> Sen de mi öldün? Tamam beni bir yalnız bırakın bakayım.
Kitledi. Kitledi.
Geçmiş olsun.
Geliyor Tuğkan.
Ananı
Ben bu buna bakıyorum.
I'm Kemal. Uh, Kamel. Uh, write something in the book, please.
Ama tamam yazmıyor.
I go to the home.
Ya ne zorluyorsun?
I'm sleeping. Çocuklar bekliyor.
Aa, Hareket ettirdi. Hareket ettirdi.
Show yourself. Patricia, show yourself.
Yayıncı İngilizcesi.
Tamam. Charles Miller, benden gıcık kapmıyor musun? Charles Miller. Charlie! Charlie Miller. Charlie! Charlie Miller!
Aktivite dört ay arkadaşlar.
Nancy Taylor, can you speak?
Yes.
Anan
Amına koydum.
Bu çocuğu.
Manyak amına koyayım Allah Allah.
Nancy Taylor, give us a sign.
Ananızı s**erim, evden gidin.
Kanka dolar sekiz olmuş.
Ne ara ya?
yedi seksen bir.
Şu polemik yaratma. Ekonomi iyi yani.
Şurada otuz bin kişinin önünde siyaset yapma.
Baba ne siyaseti, ben dolar dedim ya.
Yok sen siyaseti, sen bu olayı siyasete çekeceksin oğlum, ben biliyorum.
Yok yok. Baba
Ayın on beşine kadar olsun.
Lan sen de. Onu bunu.
Hello.
Hallo.
Uh, when drive start?
Äh, ich glaube äh, achtzehn fünfzehn.
Ah, okay. Thanks.
Daha yapıyorum hemen.
Ne ya bu, herkes İngilizce bir şeyler denemiş.
Espri duymayanlar vardır.
Dur tren rakam girdi araya.
Bir gün Temel'le Dursun temel atma törenine gitmişler. Temeli atamamışlar, o yüzden Dursun'u atmışlar. Atmışlar.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu böyle ikinci Elgato falan olunca mı Discord'da çaldırabiliyorsun bunu?
Oh
Bunu nasıl çalıyorsun?
Ben, tele, ben telefondan açıyorum ben garip.
Bu neymiş?
Evet arkadaşlar, tercih sizin, başlıyoruz.
Ne yani, bu bir yetenek mi? Bu bir yetenek midir? Üf mü? Bu daha iyi. Evet. <laughs> Etkilendiniz mi? Okey. Tabii yetenek <laughs> ne yetenek.
Evet.
Bu video nasıl?
Tamam gel kardeşim gel sen de gel.
Don, turnuva ne zaman Capo?
gel. Çocukları alalım içeri gel.
Bak çocuk turnuva ne zaman? Turnuva ne zaman? Turnuva ne zaman Capo yazmış. Lan amcıklar turnuva ne zaman diyoruz burada yarım saattir canlı.
Dayanamamış artık adam.
Ay ananı sikeyim ya crewmate'ini.
Böyle bir özellik olduğunu bilseydim banladığım insanların geçmişine bakardım. Şu an yeni öğreniyorum.
Ben bu-
Ekstra bana bunu öğret. Bir yere banları açayım.
Ekibin crewmate olmak istemiyorum. Ben kulübe ait değilim çünkü. Timothy bıçağı alsana kafamdaki. Bütün abi kafamdaki bıçağı alsana.
Yeni geldi. Ha. Atayım mı link?
Bütün abi.
At bakalım. At bakalım ama bir yandan at bakacağım. Emin misin bak? Ya bir at önce bir yandan bakayım, sinirim bozulacak çünkü büyük ihtimalle. Sonra ona göre devam ederim. D C'den attım. Ay benim aşırı burnum akıyor. Dur D C'den attın. <gasps> Allah! Niye oraya gitti? Yanlış bir şey açtım sandım bir an. Korktum. Ay.
Ay. <laughs> Abi çok kötü. Hayır asla açamam bunu, deli misiniz? Ay yok, çok ayıp ya. Yalnız var ya, buradan bir dava açılır. Buradan bir dava açılır. Elime düştünüz. Elime düştünüz var ya. <laughs> Abi açamayacağım, kusura bakmayın ama çok korkunç yani. Bak ama bak. Dur inşallah doğru yerden açılır. Çocuk demiş ki bak. Bir yeni talep mi? Banlanma talebi mi? Abartma. Bak dur. Aa, çok korkunç. Çok korkunç. Çok korkunç. Ben açamam bunu. Çok ayıp. Hepsini, hepsini şey yapacağım. Dava açacağım ya. Ben bunu izleyemem. İyi ki görmüyorum chat'i. Kork, ben iyi ki chat'i okumuyorum yani. Gerçekten çok korkunç. Aman Allah'ım. Abart mı? Abart. Şimdi abicim açıyorum. Size tek tek abartıyorsun dediğiniz şeyleri gösteriyorum. Switch'i nereden aldın? Çocuk Switch'i nereden aldın diye banlayın lan beni. <laughs> Utku banlamış yani. Yetenek tabii senin. Aa çok abi açam. Aa çok korkunç. Lan şerefsizler. Vallahi size bir şey diyeyim mi? Tam bir şerefsizsiniz ya. Terbiyesiz köpekler ya. Gerçekten sizin aileniz size terbiye falan vermemiş. Cidden aileniz size terbiye falan vermemiş. Korkunçsunuz yani. Utanıyorum biliyor musunuz sizin aynı ortamda e, nefes aldık. Geç aynı ortamda nefes almıyorum ama aynı ortamı paylaştığım için. Ne diyorsun Ekse? E, Ekse bunu content yap da ben de seni content yapayım. Sa saçmalama. Yani abartıyorsun dediğin şeyleri gördünüz işte. İğrençler yani.
Saçmalama eksi adamın yazdığı şeylere bak ya. Ne, ne alaka ya bunun... Deli misin?
Bismillah ya.
Bir şey diyeceğim. Kafeteryanın altında buldum direkt.
Eksecim banlayacağızdan değil zaten. Adam sonuçta ediyor o küfürü, anladın mı yani? Ben kaldıramam öyle şeyin okunmasını falan. Öyle hakaret eden herkes tam bir şerefsiz ve iyi ki böyle bir özellik gelmiş vallahi. Artık buna dava da açarız. Oh, sana bir şey diyeyim mi? Neydi? Siber suç mu deniyordu buna? Ne deniyordu? Siber zorbalık mı deniyordu? Pataküte herkesten kırarım şeyi, davaları. Çok iyi.
Kafeteryanın altında kim gitti?
O zaman yayın açma diye de şunu söylüyorum. Sen defol git buradan yani. Daha şey yap bir tabirle <laughs> söylemek istedim. Niye yayın açmak demek illa hakaret küfür falan mı abicim, sana ne yani? Siye.
Polis polis. Lan çıkarım polis.
Neyse iyi oldu diyorum ya. Oradan da bir dava şey yaparız.
Polis sana şeydi. Atma bomba atma bomba atma buraya. Atma bomba atma bomba. Atma bomba. Senin amına koyayım ben. Ananı sikeyim.
on saniye.
Aldım aldım aldım.
Lan benim ikisini aldın.
Abi. Abi, abi bırak. Hayır.
Saniye, üç saniye.
Aldım.